Bence Fethiye'nin birinci derecede sorunu körfezin kirlenmesi. Yani bu körfezin kirlenmesi partiler üstü bölgesel bir sorun. Bunun yerel yönetimle Çevre Şehircilik Bakanlığı işbirliği içerisinde eş güdümde hallolması gereken bir sorun. Çünkü burası sanayi bölgesi değil. Burası turizm bölgesi. Deniz yoksa hiçbir şey yok. Dolayısıyla Çalış bölgesinde ve Fethiye Körfezi'nin bir an evvel el atılması gerektiğine inanıyorum. Buradaki insanlar yatırımlarını turizm amaçlı yapmıştır. Kim gelirse gelsin Fethiye zaten hazır gelişmiş güzel bir kentimiz. Üzerine bir değer de katarak bana göre bölgenin merkezi altyapısıyla mükemmel bir turizm kenti olması gerektiğine inanıyorum. Şimdi Alim Bey bu 5 sene içerisinde gerçekten altyapıya önem vermiştir. Siyah asfaltla tanıştırması çok kıymetlidir. Ölüdeniz bölgesinin gerçekten altyapını yapması çok kıymetlidir. Yani bence bir dönem daha verelim, çiçeği böceği eksin de Fethiye'nin nasıl bir kent olduğunu o zaman sunumunu daha iyi yapar. Şimdi 20 sene görev yapmakla 5 sene görev yapmak arasında fark olması lazım. Behçet Bey de güzel şeyler yapmıştır. Ama Alim Bey'de bir 5 sene daha verin. İnanıyorum ki o gözle görünür o çiçekleri, böcekleri, efendim ağaçları, çimleri yaptığı zaman o zaman görünürde mükemmel halkın algılayacağı şekilde bir hizmet ortaya çıkmış olur. O zaman herkesin de mutlu olacağına inanıyorum.
Altlarında arabalar var. Burada çay 1 lira diye geliyorlar. Gitsin orada sahilde otursun. CHP'nin bunları kurtaracağını zannediyor. CHP böyle görecek, kaybedecek. Bu gelecek yani. Şansı çok. Bunlar belli zaten. Bu zihniyet aynen böyle devam. Bak demin gösterdim sana bak. Bunlar hepsi otursun birbirleriyle konuşurlar. Hepsinin altında hepsinin ikişer üçer dairesi var. Hepsi zengin insanlar ama emekliler. Buraya geliyorlar 1 liralık çay için. Anlatabildim mi demek istediğimi? Ha, onların tercihidir. Saygı duyarım. Ama şu gerçek var. Burası MHP'nin yeri yani. Kesinlikle MHP gelecek.
Valla CHP şu an Alim Bey'in iyi iş yaptığını düşünüyorum. Daha önceki belediye başkanının da iyi iş yaptığını görüyorum. AKP'nin iktidar olarak çok kötü bir yönetim sergilediğini artı belediyelerinin de almasını istemiyorum bir vatandaş olarak.
Alim Karaca'ya sormak istediğim bir şey biraz daha hızlı çalışması ve aday olup olmayacağını artık açıklaması, bir karara varılması bekliyoruz merakla. Olmayacaksa da yeni adayla tanışmak istiyoruz. Hatta diğer partilerin adaylarını da tanımak istiyoruz. Bir görüşelim artık, değil mi? Kalmadı zaman. Teşekkür ederim.
Şu imar kirliliği, plan dışı yapılaşmalar var binalarda. Hem tehlikeli hem de görüntü kirliliği oluşturuyor. Yani onlara da bir çözüm bulunması gerektiğine inanıyorum yani. Onlar gibi bilmiyorum neler yapmayı düşünüyorlar. Bir de Fethiye'nin büyük bir sorunu. Gelecek dönemle ilgili projeleri ne var? Sorunları söyledik. Trafik, bu imar kirliliği de dahil. Mesela toplu taşıma insanları özendirecekler mi? Veya da başka Körfez mesela çok berbat duruma geldi tekneler yüzünden. Neler düşünülüyor mesela? Merak ediyorum.
FETHİYE'NİN SORUNLARI her şey yaşadığın bir yerde altyapı, üst yapı her şey sorundur. Yani bunların giderilmek için uğraşı veren yöneticilere teşekkür etmek lazım.
Şu andaki mevcut Alim Başkan bunun için bir gayret sarf etti. Çünkü hemen hemen yapmış olduğu yatırımların büyük bir kesimini altyapıya yaptığını gördük. Altyapıya yapılan yatırım da fakat gözükmez. Yani göremezsin. Göremediğin için de bu bizim toplumumuzda görmediği bir şeyi anlamakta zorluk çeker.
Görüyorsun her taraf. Deniz kokuyor pislikten. Makyaj sade sahil kesimini. Arka kesimlere gittiğin zaman ne cadde var, ne kaldırım var, ne yol var. Hiçbir şey yok arka yolda. Yani sahilden 500 metre ileride hiçbir şey yok ortada. Burada parklar sanki park sorunu yokmuş gibi ama arka tarafa gittiğin zaman en ufak bir şey yok. Yani yaya bile kaldırımda yürüyemiyor, arabalardan yürüyemiyor. Sular basıyor. Yani en ufak bir yağmurda her taraf çamur arka taraf. Ama burası makyaj. Sahil bandı makyaj. Oradan sonra ya şu heykel dikmeyi bırakalım ya. Yani geçen sene sadece 2023 yılında Fethiye Belediyesi 9 tane heykel dikti ya. Sayabiliriz 9 tane. 1, 2, sahilde 3, 3, 4, Fethi Bey Parkı'nda 5, Çalış'a 2 de oraya 7. Bir de günlük başına 8 tane pardon 8 tane heykel dikmiş. Allah'tan kork, utan ya. Utan. Ondan sonra da iktidarı eleştiriyor. Ben iktidarda değilim. Ama eleştirme. Çünkü senin yaptığın ortada bir şey yok. Karşıyı kötüleme. Sen yap bir şeyler. O yaptığın eserle karşıya darbeyi vur. Ama bir eserin yok, bir şeyin yok. Bol bol laf, bol bol şey, hiçbir şey yok. Ondan sonra gelelim başka bir şeye. Şu an arka taraf samanlık koyup oldu plajdı. Eskiden vatandaşlara ait. Herkes gidip rahatlıkla girebiliyordu. Şimdi orada 6 tane plaj oldu. Hepsi de paralı. Hadi gir bakalım. Gelelim yanıkları tarafına. Yanıkları tarafı yine öyle. Hep paralandı. Giremiyoruz. En basit, en kötü olay. Şu anki Alim Karaca'nın en rezil kepazeki olayı bu. Sahil bandı. Yürü bakalım hadi. Hele yazın şu iki şeyde yürü bakalım. Sandalyeleri biraz daha şey diyorlar, getiriyorlar. Sahilde adım atamıyorsun. İleride Hello Cafe'nin uzunluğu 50 metreydi. Şimdi 150 metreye geldi. Uzunlamasına kaplıyor masayı. Burası bak ileride ben şurada oturuyorum. Esnaf Hastanesi'nin yanında. Şurada balık avlıyorduk. Şimdi bak camakanlarla kapattılar. Denizi göremiyoruz, denize inemiyoruz. Balık bile avlayamıyoruz. Ayıptır ya. Niye bunlara bu izin veriyorsunuz? Ta aşağıya kadar, Fethi Bey Parkı'na kadar böyle kapalı. Hele yazın. Ya adam almış küçücük bir kulübe. Böyle mesela 100 metrede sandalye atmış. Ya arkadaş sen bu 100 kişiyi doldurabilecek misin ya? Küçücük bir dükkansın. Neyi dolduracaksın? Şuraya dondurma kulübesi koydular. Bakın orada galeriya. O bile yazın 6-7 masa birden at. Ya kardeşim burası yol yol bana ait, bana. Bana ait. Zabıtaya haber verdiğin zaman nerede ya? Ya burada. Nerede nerede?
Ya burada burada. Sen oraya bakma, buraya bakacaksın. Oraya bakıyor. O yüzden neyi konuşalım? 2010 yılında belediye meclis üyesiydim Ankara'da. Ya belediyede en büyük hırsızlık, ki bu belediye başkanının en büyük hırsızlığı budur. Hırsız diyorum ha, davası. Hırsız. Kaldırım taşı. Ya benim evimin orada kaldırım taşında bir şey yoktu ya. Kaldırım taşını söktüler, kaldırım, tekrar kaldırım taşı dökmüşler. Ya niye düşüyorsun? Yok bir şey. Ya çöküntü möküntü hiçbir şey yok. Şu arka sokağa girin. Bakın şu arka sokağa. Bahri Uçak Parkı'nın hemen arkasında. Ya yol diye bir şey yok. Ya çukur, her taraf çukur. Her taraf çukur. 808 sokakta oturuyorum ben. 808 sokakta. Geldiler tam 2 ay önce orada bir su kaçağını eştiler. Halen böyle arabalar geçemiyor. Küt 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 vuruyor. Kaldırım taşını düşmedi. Ne diyeceksin ya? Onu mu? Allah onu bir daha başımıza getirmesin. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Canı cehenneme. Hayır, canı cehenneme. Hayır, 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 hayır. Canı cehenneme.
Son zamanlarda trafik. Alim Bey bu trafik problemini çözebilir miyiz?
Fethiye ile ilgili şu anda bir sorunumuz yok. Varmış bak, otoparkımız sorunumuz varmış. Otoparkımız olursa seviniriz yani.
Sorun yok mu? Vardır. Her yerde var bu sorunlar zaten. Şu Fethiye'nin bazı mesela altyapı kanalları, bu şey üst yapı şeyleri güzel bir şeyler de yaptı yani Alim Karaca. Günlükbaşı tarafında güzel şeyler yaptı. Asfaltlama yaptı. Yani bunlar unutulmaz bir şey Fethiye için. Alim Karaca'ya şunu sormak isterim. Su davalarını, buranın sularının bazı şeyleri var yani eksik sular şey yapıyor. Onların düzeltilmesi, park bahçeler gibi böyle yerlerin açılması, çocuk yuvasının açılması, buna benzer bazı şeyler aklıma gelen onlar şu anda.
Yok, bu belediye başkanından memnunuz. Hele ki şu 2 senedir yer altına yaptığı yatırımlar çok güzeldi yani.
Şimdi Fethiye'nin sorunu var tabii. Fethiye'nin mesela Antalya'yla bağlantı yolu çok bir problem. Göcek Tüneli ayrı bir muamma. Yani devlet bunu yapıyor. Yap işlet devret modeliyle kendi yaptığı tünelde işletmeciye veriyor. Peki madem sözleşmede var ise devlet bu tüneli yapıp işletmeciye niye veriyor? Bunu yapanlar bu protokolü okumamışlar mı? Yani ben bunu anlamış değilim. Kimse de sormuyor. Ben yukarıdan protesto ediyorum. Yukarıdan daha fazla akaryakıt kullanmama rağmen o tünelden geçmiyorum. Ya et mi pahalı? Yeme kardeşim. Ya et yiyelim. Ama fırsatçılık varsa yapmayalım. Ya protesto eden bir müessese var. Bunu işletmek lazım. Ben bunları anlamış değilim.
En büyük sorunlarından birisi Fethiye'nin. Fethiye bir de en güzel ilçelerimizden biri Fethiye'dir. Ben kendim Ankaralıyım bu esnada. Ama Fethiye'nin en büyük sorunu denize dökülen şu ırmak bazı zaman öyle bir kötü koku salgılıyor ki. Yani ben başka bir sorun göremiyorum Fethiye. Sormak istediğim şöyle, Fethiye çok güzel bir yer.
Muğla inşallah da belediye başkanı olur kendisi. Şöyle bir şey geldiğinde her şeyden önce şu halka hizmet etmek için gelsinler. Halkın öncelikle eksikleri neyse. Fethiye zaten çok güzel bir yer. Biraz daha el atılması lazım. Yani asfalt döküldü. Tamam, bu asfalt insanların şeyidir. Hani böyle ulaşımda, kullanımda ama bu tür yerlere asfalt sıcakta koku yapar. Daha doğrusu bu geçme taşla her zaman için daha sağlıklıdır. Bence asfalt. Teşekkür ediyorum size.
Bizi vatandaşları düşünmesi lazım. Yani ben giremedikten sonra burada yaşıyorsam ben, eskiden ben her koya giriyordum, ücretsizdi de. Ama her koylarımız şimdi ücretli. Şey var, samanlık, büyüklük samanlık. Bir tarafı normal idi, ücreti öbürüyle aynıydı. Bu sene gittiğimizde 600 lira dediler. Şok oldum inanın. Kur'an çarpsın eğer yalanısam. Benim oğlan CİMER'e şikayet etti. 600 lira vallahi billahi geri döndük bak. İçeriye girdik geri çıktık, yalan değilim bak. Böyle bir gireceğimiz bir koy kalmadı ücretsiz. Biz bana gösterin var mı bir koy? Siz de burada yaşıyorsanız bilirsiniz. Aynen, ben hakkım benim ona oralara girmeye yani. Ben buranın yerlisiyim. Benim hakkım değil mi? Doğal değil mi benim denizlere girmeye? Ama benim aldığım maaşına, emekli maaşına ben denize nasıl gireyim? Bitti, hayat bitti bize. Burada hayat bitti. Gerçekten çok üzülüyorum buna. En çok üzüldüğüm bu. Bak buraları yaptılar. Çok memnunum parklardan. Onlara bir şey demiyorum. Güzel, ücretli, iyi, normal bizim gibi vatandaşa. İnsan biraz da bizi düşünmeleri lazım yani. Eskiden o samanlıklar ücretsizdi de, her yer ücretsizdi de.